süt kardeşlik. Sual. Bir çocuk, bir kadının sütünü emse, çocuk kimlerle süt kardeş olur? Cevap. İki yaşından küçük iki çocuk, aynı kadından süt emince, süt kardeşi olur. Bir çocuk, bir kadının sütünü emince, bu sütün hasıl olmasına sebep olan erkek, bu çocuğun süt babası olduğu gibi, bu erkeğin babası da süt dedesi, anası da süt ninesi, kardeşleri de süt amca ve süt halası olur. Çocuğun süt anası ve süt babasıyla ve bunların anaları, babaları ve kardeşleri ve çocukları ve her kuşaktan torunlarıyla evlenmesi ebedi haramdır. Bunlarla soydan akraba olsaydı yine evlenemezdi. Bu çocuğun çocukları bunun süt anası veya süt babasıyla evlenemez. Çocuğun hanımı, çocuğun süt babasıyla ve çocuğun kocası da çocuğun süt anasıyla evlenemez. Aynı kadından emen oğlanla kız, süt babaları başka olsa ve başka yıllarda emmiş olsalar bile birbiriyle ve birbirlerinin çocukları ve torunlarıyla evlenemez. Sual, ağabeyimin hanımı bir kızı emzirmiş, bu kızla evlenmem haram mıdır? Cevap: Evet, haramdır. O kız, ağabeyinizin kızı sayılır, sizin de yeğeniniz olur. Öz kardeşinin süt kızıyla evlenme haram olduğu gibi, süt kardeşinin öz kızıyla ve süt kardeşinin süt kızıyla da evlenme haramdır. Sual: Annemi emen çocuğun yani süt kardeşimin annesi veya bacısıyla evlenebilir miyim? Cevap: Evet. Sual: Abeyim amcamın hanımını emmiş. Amcamın kızıyla evlenebilir miyim? Cevap: Evet evlenebilirsiniz. Sual: Bir çocuk benim hanımımı emdi. Bu çocuğun ablası bana namahrem mi? Cevap: Evet, yabancıdır. Sual: Amcamın hanımını emdim. Bu hanım ölünce amcam başka bir kadınla evlendi. Bu kadın da bana süt annem gibi mahrem midir? Cevap: Evet mahremdir yani yabancı değildir. Süt babanın başka hanımı da mahrem olur. Sual: Hanımımdan süt emen çocuk büyüdü ve evlendi. Onun hanımı bana yabancı mıdır? Cevap: Süt oğlun hanımı kendi öz oğlunuzun hanımı gibi gelininiz olur. Yani yabancı değil, mahremdir. Sual, sütünü emdiğim kadının kardeşi, yani süt dayım, benim ablamla evlenebilir mi? Cevap, süt annenin ve kocasının, yani süt babanın, nesepten ve süt emzirmekle hasıl olan akrabasının hepsi, süt çocuğunun akrabasıdır. Fakat süt çocuğun akrabası, süt annesinin, ve süt babasının akrabası değildir. Mesela süt annenin erkek kardeşi, süt çocuğunun bacısıyla evlenebilir. Süt babasının kardeşi de evlenebilir. Sual, ağabeyim amcamın hanımını emmiş. Amcamın kızları benimle de süt kardeş olur mu? Cevap, amcanızın bütün kızları ağabeyinizle süt kardeştir. Sizinle hiçbiri süt kardeş olmaz. Sual, Süt kardeşliğinde süt aşağı akar, yukarı akmaz sözü doğru mudur? Cevap. Böyle bir şeyin aslı olmadığı nimet-i İslam kitabında yazılıdır. Mesela bir kız bir kadından süt emse, bu kadının bütün çocuklarıyla süt kardeş olur. Fakat bu kadının çocukları emen kızın ablası ve küçük kardeşiyle de evlenebilir. Yalnız bu kız onlara süt kardeş olur büyük küçük diğerleri süt kardeş olmaz. Sual Amcamın büyük kızı annemi emmiş. Amcamın diğer kızlarıyla süt kardeş olur muyuz? Cevap Annenizden süt emen büyük kızla hepiniz süt kardeş olursunuz. Annenizi emmeyen diğer kızların hiçbirisi, hiçbirinizle süt kardeş olmaz. Sual Süt kardeşin süt kızı da Süt kardeş hükmünde midir? Cevap: Evet, süt kardeş hükmündedir. Sual: Bir kişi hanımının süt kızına şehvetle dokunsa, kendi kızına dokunmuş gibi hürmeti müsahere hasıl olur mu? Cevap: Evet. Sual: Bir kadın biberona sütünü sağsa, biberonun içinde inek sütü de olsa ve bu süt başka birisinin küçük çocuğuna içirilse bu çocuk sütünü içtiği kadının çocuklarıyla süt kardeş olur mu? Cevap: Kadının sütü inek sütünden fazlaysa süt kardeş olur. Azsa süt kardeş olmaz. Kadın sütü yoğurt yapılsa çocuğa bu yoğurt yedirilse yine süt kardeş olmaz. Sual: Annem bir çocuğu emzirmiş. Bu çocuğun kız kardeşiyle evlenmem caiz midir? Cevap: Evet, caizdir. Sual: Süt oğlunun veya süt kızının kız kardeşiyle evlenmek caiz midir? Cevap: Evet, caizdir. Sual: Süt kardeşinin veya öz kardeşinin süt kızıyla evlenmek caiz midir? Cevap: Hayır, caiz değildir. Çünkü kardeşinizin kızı demektir. Sual: Oğlumun süt anasının kızıyla evlenmem caiz midir? Cevap: Evet caizdir. Sual: Kardeşimin kızını emziren kadının kızıyla evlenmek caiz midir? Cevap: Evet caizdir. Sual: Küçük kardeşimin emdiği kadının kızıyla veya bu kadınla evlenmem caiz midir? Cevap: Evet caizdir. Sual: Oğlum bir kadını emmiş. Bu kadınla evlenmem caiz midir? Cevap: Evet Oğlunun süt annesiyle evlenmek caizdir. Sual: Süt kardeşimin yanında başı açık durabilir miyim? Cevap: Evet. Normal kardeşinizden farkı yoktur. Dilen kardeşinizin yanında nasıl durabilirseniz onun yanında da öyle durabilirsiniz. Sual: Çocuklarımızı birbirine süt kardeş yapmanın faydası veya zararı ne olabilir? Nelere dikkat etmemiz gerekir? her iki çocuk da birbirinin annesini emmesi gerekir mi yoksa birisi yeterli mi? Cevap Süt kardeş genelde tavsiye edilmez. Ama ihtiyaç olursa yani bir arada büyüme gibi zorunluluklar varsa süt kardeş yapılır. Birinin emmesi yeterlidir. Emen, emdiği kadının bütün çocuklarıyla kardeş olur. Sual Çocuğumuz olmuyor, bazı ilaçlar aldık. Hanımdan süt gelmeye başladı küçük bir kız çocuğunu emzirmiş. Hanımım süt anne oldu mu? Cevap. Dokuz yaşından büyük bakire kızdan süt gelse, sütünü bir çocuğa emzirse, süt anne olur. Hanımınız da emzirdiği çocuğun süt olur. Bu emzirilen kız çocuğu, sizin üvey süt kızınız olur ise de, sütün gelmesine siz sebep olmadığınız için, önceki hanımdan olan çocuklarınız, bu kadının emzirdiği çocukla süt kardeş olmaz. Sual: İslamiyette evlatlık olarak zikredilen kişi gerçek evlat olmadığı ve anne babaya namahremiyeti devam ettiği için kız veya erkek bu çocuğu süt evlat yapmak marifetiyle bundan kurtulmak mümkün müdür? Cevap: Süt evlat yapılırsa mümkündür. Sual: bu hususta hanımın suni bir şekilde memesinden süt alınıp çocuğa içiriliyor ve böylelikle kendisi ve kocasının varsa sayır çocuğunun vesaire süt akrabası oluyormuş. Böyle bir usul caiz midir? Cevap, kadının sütü varsa caizdir. Emen çocuğun da iki yaşını geçmemesi gerekir. Başka yolu da vardır. Çocuk erkekse, kadın o çocuğu abisinin hanımına emzirtir. Yahut kız kardeşine emzirtir. Böylece yeğeni olur. Çocuk kızsa, erkek aynı şeyi yapar, yani erkek kardeşlerinden birisinin hanımına emzirtir veya kız kardeşlerinden birine emzirtir. Böylece kız bunun yeğeni olur. Sual bu durumda şahıs erkek kardeşinin hanımına emzirdiği için süt emmeden dolayı yeğeni olan çocukla ebedi mi mahrem olur? Yoksa eğer yengesiyle abisi boşanırlarsa yengesiyle akrabalığı sona erdiğinden bu çocukla olan namahremlikte biter mi? Cevap, ebedi mahrem olur. Annesiyle ilgisi olmaz. O, onun her zaman yeğenidir. Sual, babası Şafi, annesi Hanefi olan, iki yaşından küçük bir kız çocuğuna, Hanefi olan bir hanım bir kaşık içinde süt verse, süt annesi olur mu? Cevap, Hanefi'ye göre süt anne olur, Şafii'ye göre süt anne olmaz. Sual. Dayımın oğluyla ortanca kardeşim süt kardeşler. Biz üç kardeşiz, onlar da üç kardeş. Ortancalar süt emmiş. Ben ablamın süt kardeşinin büyüğü olana mahrem miyim? Cevap. Eğer ablanız dayınızın hanımına emmişse, dayınızın bütün çocuklarıyla kardeş olur. Dayınızın oğlu annenizi emmişse, Emen çocuk annenizin bütün çocuklarıyla kardeş olur. Ablanızın süt kardeşinin büyüğü size yabancıdır, namahremdir, mahrem değildir. Onunla evlenebilirsiniz. Sual: Bir kızın abisi teyzesini emmiş ve o kız şu anda teyzesinin oğluyla evlendi. Bunların durumu nedir? Cevap: Bir mahsuru yoktur, süt kardeşi olmaz. Eğer kız teyzesini emseydi teyzesinin oğluyla evlenemezdi abisinin emmesinin önemi olmaz. Süt aşağı falan akmaz. Sual, yengem babaannesini emmiş. Yengemin halasının oğlu, yengeme mahrem midir? Cevap, evet mahremdir. Çünkü yengeniz babaannesini emmekle babaannenin kızı olmuş oldu. Yani halasıyla kardeş oldu. Halasının oğlu da kardeşinin oğlu olmuş olur. Kardeşin oğlu da mahrem olur süt kardeşliğinde yaş. Sual, bir erkek hanımın sütünü içse nikahına zararı olur mu? Cevap, nikahına zararı olmaz ancak kadın sütünü zaruretsiz içmek caiz değildir. Bilerek içmek günah olur ise de büyük kimse süt emmekle süt çocuğu veya süt kardeşi olmaz. Hanbeli'de bir kavilde her yaşta süt emen süt kardeşi olur. Şafii de iki yaşından yukarıyken emen süt kardeşi olmaz. İmam-ı Azama göre 30 aydan, Maliki mezhebinde 26 aydan sonra emen süt kardeşi olmaz. Hanefi ve Maliki'de bir defa bir yudum emmekle süt kardeşi olur. Şafii ve Hanbeli'de ise ayrı ayrı beş kere doya doya emmesi gerekir. Süt kardeşlik sebebiyle taklit. Sual Hanefi mezhebindeki bir kimse, evlenip çocukları olduktan sonra, hanımının kendisinin süt kardeşi olduğu meydana çıksa ne yapılması gerekir? Cevap, bir erkeğin hanımıyla süt kardeş oldukları ama bir iki kere emmiş olduğu anlaşılsa, şafi veya hambeli taklit edilir. Çünkü şafide ve hanbelide, ayrı ayrı beş kere doya doya emmedikçe süt kardeşi olmaz. Böyle hallerde Yalnız o hususta başka bir mezhep taklit edilerek yuvanın yıkılması önlenir.